Üsküdar'dan bu yan Loki'min yurdu, he canım. Ne salkım bir bakış, resmin çekeyim. Ne kınsız bir rüzgar, mısra dökeyim. Oy, sevmişem ben seni. Ve sen daha demincek, yıllar da geçse demincek, bıçkılanmış dal gibi ayrı düştüğüm, yaran derine gitmiş, fitil tutmaz, bilirim. Uzay çağında bir ayağımız, hamçarık kıl çorapta olsa da biri. Düşün, olasılık, atom fiziği ve bizi biz eden amansız sevda. Atıp bir kıyıya iki zamanı, yarının çocukları, gülleri için, her birinin ayva tüyü, çimleri için, koymuş postasını, görmüş neslini, he canım, sen getir üstünü.